Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan e, Özge Yağız e, doktora gitmiş arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, Özge Yağız kendine çok dikkat ediyor. Bundan önceki videolarımda onun e, çok güzel bir fiziği olduğunu, çok güzel bir e, cildi olduğunu söylemiştim. Arkadaşlar, çok güzel fiziği e, olması için pilates yapıyor. Bunu da sizlerle paylaşmıştım. Bildiğiniz gibi Özge Yağız'ın çok güzel pürüzsüz bir cildi var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, kendine dikkat ediyor ve doktora gitmiş. Doktoruna e, çok teşekkür etmiş arkadaşlar. Çok güzel bakımlı bir cildi olduğu için doktoruna çok sağ ol demiş. Yani onun yardımıyla çok güzel bir cildi var. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.